Eskişehir Çilingir Anahtarcı Anahtar Kilit Servisi olarak bina kapılarında en çok tercih edilen ve tam kapatma sağlayan yaylı model kapı hidroliği montajını gerçekleştirdik. Montaj sonrası gerekli ayarlar yapılıp müşterimize çalışır vaziyette teslim edilmiştir. Siz de bina kapınızda ama demir doğrama kapı olsun ama bunun gibi ahşap yeni model bir bina kapısı olsun, tam randımanlı bir kapama istiyorsanız bu tarz içinde hidrolik ve çelik itme yayı bulunan, gücünü yay kuvvetinden alan Tekay ve Karakoç kapı hidroliklerini binanıza taktırabilirsiniz. Dilediğiniz kadar açsanız da belli bir seviyeye gelen kapı yavaşlıyor ve kapı kilidini görmüş olduğunuz gibi kilitliyor. Kapıyı çok değil az dahi açsak vuruntu yapmadan belli bir noktaya geldikten sonra frenleyerek tam randımanlı bir kapama sağlamaktadır. Eskişehir Çilingir Anahtarcı Anahtar Kilit Servisi olarak Odunpazarı ve Tepebaşı'ndaki tüm mahallelerde hizmetinizdeyiz. Dilerseniz hidrolik montajı, dilerseniz otomat kilit montajı, dilerseniz bu kilitlerin motorlu dediğimiz akıllı tip ön tarafından çip gösterme sistemine sahip anahtar kullanmadan girebildiğiniz modellerin satış ve montajını da yapmaktayız. Videonun altındaki iletişim numaralarımızdan firmamıza ulaşarak bilgi alabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.